O anlık enerjisinde seni özlüyor mu? Senin niyetine bakalım. O anlık enerjisinde seni özlüyor mu? O kişi kim olursa olsun, sevdiğiniz arkadaşınız, dostunuz ya da ailenizden herhangi biri, o düşündüğünüz kişiyi gözünüzün önüne getirin. Bakalım o kişi sizi özlüyor mu? O sevdiğiniz de olabilir. Evet, ben bunu incelerken siz de abone olun, zil butonuna basın, video paylaştığımızda size bildirim gelsin. Aklındaki kişi sizi düşünüyor mu? Aklınızdaki kişi dediğim dediktir. E, düşüncesinde varsınız. Biraz da öfke barındırıyor. Ee, özlem olabilir mi? Biraz şu anda öfkelidir. Üzerine bir kart da çekmeyi düşünüyorum. Sizi düşünüyor, size öfkelidir. Fakat bunun kafasını karıştıran iki tane başka bir kişi vardır. Ondan dolayı bu size kızgın, öfke barındırıyor. Aa, diğer tarafı da sızlıyor. Geceleri sizi daha çok düşünüyor, daha çok merak ediyor. Sorduğumuz sorunun cevabı büyük bir evettir. Fakat dediğim gibi bu insanın kafasını karıştıran iki kişinin olduğunu söylüyor. Ondan dolayı da bunun kafası karışıktır ve ama sizi kesinlikle özlüyor olduğunu görmek çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, bireysel ve özel açılım isterseniz özelden ulaşabilirsiniz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Sizi sevdiğimiz için de Yüce Rabbimize size emanet ediyoruz. Görüşmek üzere.